Bu bölümümüzde Docker'da sağlık kontrollerine bakıyoruz. Health check olarak da geçiyor. Sağlık kontrolü oldukça önemli bir konu. Öncelikle neden sağlık kontrolü yaparız, buna değineceğiz. Biz daha önceki derslerimizde Docker Compose dosyası yazmış ve PostgreSQL ve kendi oluşturduğumuz mikroservisi çalıştırmıştık. Bakın, normalde burada Postgres çalıştırırken imajı belirtiyorduk. Fakat daha sonrasında altında sağlık kontrolünü belirtmemiz gerekiyor. Dikkat edin, test, interval, timeout ve retry gibi çeşitli metotları bulunmakta. Bunları tek tek aktaracağız. Örneğin 5 saniyede bir tekrar et, 3 saniyelik zaman aşımı olsun, 5 kere çalıştır ve bu da test için Postgres'in hazır kodu. Bunlardan tek tek bahsedeceğiz ama öncelikle şunu söyleyelim. Neden health check kullanmalıyız? Çünkü biz normalde daha önce sadece şunu yazıyorduk. Kendi mikroservisimizde depends on diyorduk Postgres. Yani Postgres çalışmadan bizim user proje isimli mikroservisimiz çalışmasın kodunu yazmıştık. Fakat bu kod yetersiz dostlar. Altına condition yazıp servis sağlıklıysa çalışmasını sağlamamız gerekiyor. Sadece depends on yerine condition sağlıklıysa çalışsın dememiz gerekiyor. Tabi bunun için de demin yazdığımız Postgres'in sağlık kontrolünün yapılması gerekecek. Merak etmeyin, kendimiz de kodlayacağız. Şu an sadece mantığına odaklanın. Eğer biz kendi uygulamamızı kullanıyorsak bunun için yapmamız gereken kolay bir yol var. Veya Docker'dan örneğin Postgres, MySQL, Kafka gibi şeyleri indirdiysek bunlar zaten kendi sağlık kontrolünü içerdiği için hazır bir şekilde kullanırız. Şimdi önce kendi uygulamamızsa ne yapmamız gerekiyor bundan bahsedelim. Kendi mikroservisleriniz için en sağlıklı ve standart yöntem Spring'e yeni bir dependency eklemek. Bu dependency'yi ekleyeceğiz. Actuator dependency'sini ekleyeceğiz. Ve bunun sayesinde mikroservislerin sağlık durumu, metrikler ve çevresel bilgiler dahil olmak üzere çok sayıda noktasına erişim sağlayacağız. Bakın, özel bir yol olacak. Actuator Health şeklinde. Dolayısıyla servis gerçekten sağlam mı, veri tabanı bağlantısı çalışıyor mu gibi birçok şeyi buradan görebiliriz. Yine ileri düzey bir konu Kubernetes'i de doğrudan destekler. Buna da dikkat edelim. Yine gözleme araçları, monitoring araçları, Grafana, Loki gibi kavramları da destekler. Nasıl projemizi ekleyeceğiz? Bundan bahsedelim. Dependency kısmına bu dependency'yi Spring Boot, bakın starter'dan geliyor. Actuator'ı eklememiz gerekiyor. Daha sonrasında ise YAML veya property dosyasında bu ayarı aktif hale getirmemiz gerekecek. Management, Endpoints, Web, ardından neye erişim vermek istiyorsanız sağlık, info veya başka şeyler de olabilir, ayarlamanız gerekiyor. Her şeye izin vereceksek yıldız işareti koyacağız. Bunları göstereceğimiz için hızlıca geçiyoruz. Şu an sadece genel mantığa odaklanın. Örneğin bakın, demin Postgres için sağlık kontrolü kodunun şu şekilde olduğunu söylemiştik. Pg isready -u -postgres. Bunları tabii ki de ezberlemeyeceksiniz. Bunları Postgres'in sayfasından bakabilirsiniz.
Dediğimiz gibi adresi nasıl belirleriz diye düşünmeyin. Yani buraya ne yazacağımızı nasıl ezberleriz diye düşünmeyin. Çünkü hepsinin kodu değişiyor. MySQL'de tamamen farklı, Kafka'da tamamen farklı. Health check kısmında bakın CMD, CMD shell ya da CMD'nin bu tarz köşeli parantezli formatı kullanılır. Bu komut imaja özgüdür. Yani her Docker imajı için farklı olabilir. Çünkü her bir imaj içinde bulunan komutlar ve yollar da farklıdır. Fakat en çok kullanılanları ezberleyebilir ya da bir kere not alabilirsiniz. Örneğin Postgres için pg isready -u Postgres kullanılırken MySQL için ise bu kod, Redis için bu kod, Kafka için ise bu kod kullanılır. Eğer detaylı incelemek istiyorsak da komutları kendiniz keşfetmek istiyorsanız da bunları yazabilirsiniz. Fakat şu an kafanızı karıştırmayın. Zaten hepsinin Docker sayfasında yazdığı için dediğimiz gibi şu an itibariyle gerek yok. Örneğin bakın imajın resmi Docker sayfasında, Postgres'in Docker sayfasında Dockerfile dosyası bulunmakta. Oradan bakabilirsiniz. Ya da kısa yoldan direkt yapay zekaya sorarsınız, sizin için bulur. Dediğimiz gibi bakın normalde eskiden sadece depends on Postgres diyorduk. Fakat depends on tek başına yetmez. Çünkü bu kod ne yapar onu söyleyelim. Bu Docker Compose içindeki bir servisin, bakın bir servisin başlamadan önce başka bir servisin başlamasını garanti eder. Yani ben user project servisine bunu yazdığımı düşünelim. Bu diyor ki önce Postgres başlasın, ben daha sonra başlarım. Fakat sadece Postgres'in başlayıp başlamamasına bakıyor. Bu da önemli. Bakın depends on Postgres tamamen hazır hale gelene kadar beklemiyor. Sadece başlayıp başlamadığına bakıyor. Yani Postgres servisi başlatılmış olabilir ama daha bağlantı kabul edecek hale gelmemiş de olabilir. Dolayısıyla aslında çok da bir bağlayıcılığı yok diyebiliriz. Dolayısıyla depends on deyip sağlık kontrolü yapacağız. Bakın şöyle bir kez daha gösterelim. Burada görüldüğü gibi depends on dedik. Sonra Postgres servisini çağırıyorum. Orada da condition'ı diyorum eğer sağlıklıysa. Buna ilişkin bir tane daha slaytımız var. Hızlıca onu gösterelim. Daha sonrasında kendimiz kodlayacağız. Evet, Docker Health Check direktifine bakalım. Container sağlık kontrolü ve Docker Compose entegrasyonu. Health Check nedir? Health Check, Docker konteynerlerin gerçek durumu kontrol etmek için kullanılan güçlü bir direktif olarak geçiyor. Bakın burada metrikler bağlamında ön plana çıkıyor. Dockerfile içindeki bir konteynerin sağlığını kontrol etmek için kullanırız. Uygulama gerçekten hazır mı? Sadece çalışıyor görünmesi bilindiği gibi yeterli değildir. Gerçekten uygulamanın hazır olması önemlidir. Health check sonucu çeşitli şeyler olabilir. Healthy sağlıklı olabilir, sağlıksız olabilir veya starting olabilir. Yani daha yeni başlıyor, sağlık kontrolü yapılmadı anlamında. Docker konteynerlerin otomatik olarak takibini sağlamış olacağız. Genellikle health check bakın şu şekilde komutlarla beraber kullanılır. Bunlardan bahsedelim. Interval Kontrol aralığıdır. Örneğin 30 yazarsanız 30 saniyede bir. Timeout ise maksimum bekleme süresi. Bu ise dostlar, kaç kere tekrardan deneyeceğiz. Eğer sağlıksız olursa, unhealthy olursa varsayılan olarak 3 kere dener. Daha sonrasında ise sağlıksız sonucunu döndürür. Start period ise başlama sürecidir. Örneğin bakın, interval 30 saniye, timeout 10 saniye, retry ise 3 saniye varsayılan değerler yazılmış. Container sağlık durumları: starting, health check henüz devreye girmedi, sağlık kontrolü henüz yapılmadı anlamında. Healthy ise container sağlıklı ve cevap bekliyor. Bakın, healthy olduktan sonra bizim mikroservisimiz başarıyla başlayacak. Unhealthy ise container sorunlu, kontrol başarısız anlamına geliyor. Durumları görmek için de kodlar mevcut. Bunları geçelim. Health check direktifini en verimli şekilde kullanmak için çeşitli tavsiyeler var. Örneğin sağlığı doğrudan yansıtan özel endpoint kullanabiliriz. Actuator health şeklinde. Health check için de ağır veya uzun işlemler yapılmamalı. Retry ve timeout değerleri uygulamaya göre belirlenmeli. Bazı uygulamalar çok çabuk ayağa kalkarken bazılarının başlatılması uzun sürüyor. Uygulamaya göre ayar yapmak gerekir. Çok sık kontrol ise sistemi yorabilir. Uygun interval değer aralığını seçin. Gerektiğinde log takibiyle de desteklemek gerekiyor. Docker Compose'da da bu işlemleri yapabiliyoruz. Demin göstermiştik. Docker Compose Health Check direktifini doğrudan desteklerken bu bilgileri Dockerfile sayesinde kullanabilir. Servisler arası bağımlılıklar için depends on kullanılır. Bu da oldukça önemli. Bunun dışında şunu söyleyelim. Bakın, burada örneğin Postgres'in imajını kullanıyoruz. Environment değişkenleri ayarlıyoruz ve daha sonrasında health check'i görmektesiniz. Test yapıyoruz. Bunu ezberlemeyeceksiniz. Ardından interval, timeout, retry ve start period'u yazabilirsiniz. Evet, şimdi kendi örneğimizi yapalım.